Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ejderha Simülatör oyununun oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda bırakırsanız çok sevinirim. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Şimdi kaldığımız yerden bir dakika. Sanırsam buradan gideceğiz. Bu yani bu haritaya gideceğiz. Bölgeye diyeyim. Hemen bir gidelim. Şöyle güzel. Bir dakika, şuradan şey yapabiliyor muyuz? Ha, varmış, güzel. Hmm. Sana sağlık verelim. Şöyle. Tamam. Bunda av varmış. Hız ver. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Şu sular içiliyor bu arada. Aynen. Enerji falan topluyoruz. Hatta göstereyim. Şöyle. Hı, burası sanırım, aynen. İşareti kaldıralım o zaman ya. Aha, tamam. Gel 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 gel. Oh. Güzel. Geliyorum. Hı, güzel. Başka şundan. Anam ne oldu be? Tamam. Ondan da var. Güzel. Merhabalar. Şöyle. Şunu bu sefer yiyelim ya. Şu hemen yanımızda var. Geldim geldim. Tamamdır. Ha, pardon, şurada vardı, gördüm. Bir dakika. Hı, geliyorum. Ya, yoldan geçerken bir de şunu da alalım ya. Ha, şurada. Hop. Tamam. Yiyelim yeni gö- O ne be? Anam. Bu ne abi? Bir dakika. Nerede bu? Ha. Bu o boss.
Bir dakika. Sanırsam şurası. Büyük ihtimalle orasıdır ya. Anam dur, yanlış yere gidiyorsa. Şöyle hızlısına. Aha, geldik mi hemen be? Nerede? Aha. Allah, bu ne lan? Bir dakika. Çok büyükmüş bu. Sıkıntı. Şöylesinden başladım. Kaç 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 Allah. Ölmeydik iyi diye neredeyse. Şunu at, atıp durmam lazım. Hasar yemiyor mu? Bana mı öyle geldi? Ay, Allah Allah. Hasar yemedi sanırım az önce. Dön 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 dön. Aha. Hedefler nasıl çok uzak ya? Eh, tamam. Çok zor ölecek. Bir dakika, peki burada diğerine geçersem şuna. Aa, savaştayken geçemiyormuşuz. Kötü oldu. Nerede lan bu? Aha. Nasıl uzak abi? Heh. At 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 at. Ah. Nereye geliyorsun? Anam anam anam. Hocam kafama baltayı koydu vallahi. Geliyorum. Çabuk çabuk. Çabuk. Oh. Şöyle. Güzel. Kalk abi. Şuradan şöyle şöyle basalım. Şöyle. Güzel. Bir dakika. O ne böyle? Biz buradayız. Sen büyük ihtimalle şuna gideceğiz. Buna benzettim çölü. Hemen ben oraya geldim arkadaşlar. Zaten sık bulunan bir şeymiş anladığım kadarıyla. Ama canları iyiymiş ya vallahi. Şöyle. Güzel. Bir dakika. Ha, bir tane de burada mis. Şunu kapatamadım ha.
Güzel. İkinci görev, onu da yaparız hemen, kolay. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam, bu gitti. Sen gel. Güzel. Şunlar da var burada, güzel. O ne be öyle incecik. Aa, bunlar bir şeyler atıyor herhalde. Zehir mi atıyor? Büyük ihtimal zehirdir. Yalnız şaka maka ölüyoruz. Allah. Dön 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 dön. Şu enerjiyi kapatırsam. Hmm, şu. Ya bakayım sen buraya. Güzel. İn. Şunları yememiz lazım. Şu ne be? Haritada bizon gibi bir şey var. Şu örümcekten bulmamız lazım. Nerede bu? Abi bir tane ondan yok mu ya? Allah Allah. O ne lan? Lordmuş. Allah Allah. Bir dakika lan. Bir anda yanıma spawnlandı arkadaşlar. Güzel. Nerede bu? Nerede lan? Ha, gördüm. Güzel. Şimdi ha, bunlar da basit birazcık. Aslında ilk şunlara gidelim ya. Kaybolur falan, bazen gidiyor yerinden. Ha, güzel, ondan da varmış. Şimdi aha. Gel. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Hop. Gel. De. Sıradaki. Azıcık bir enerji dolsun da. Ha, canları azmış zaten, güzel. Bam. Gel. Gel gel. Bu arada bayağı paramız oldu. Onu harcayacağım, merak etmeyin. Güzel bir şeyler yapacağız. Hop hop. Oba. Şunu bir yiyelim de enerji gelsin biraz. Güzel.
Şöyle. Gel. Hadi görüşürüz. Şurada da örümcek var. Güzel. Hop. Tamam. Şimdi aha. O bizon gibi şeyden de istiyor. Neyse bir paramızı dur bir harcarız. Şunları bir verelim. Hop hop. Yapıştır. Sen gel. Hop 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 hop. Güzel. Bir dakika. Şimdi buradan mıydı? Ha, şuradan. Bu ateş adında değil mi? Aynen. Şu olabilir. Bu belki olabilir. Hmm, bu ne? Ona direkt ejderha değişti. Oo bak. Net bu. Net bu bak. Baş... Neyse gene de bakın. Bu ne lan? Merak ettim diye yaptım. Aha. Üf. Ama bu bence daha böyle love falan.